Merhaba. Geçen sene Şubat ayında Lord Medya'da bir yazı yazmıştım. Bir düşüncemi, bir projemi paylaşmıştım sizlerle. Projenin adı şuydu, kısaltılmış slogan hali şuydu. Her köye bir masa. Bunu niye böyle düşünmüştüm? Şöyle izah edeyim. Şimdi köyünden, kasabasından, şehrinden küçük yaşlarda uzaklaşıp İstanbul'a olabilir, Almanya'ya olabilir, dünyanın her yerine giden ve orada çok büyük paralar kazanan iş adamları var. Fakat bu iş adamlarının akılları hep köylerinde, kasabalarında. Bir müddet sonra oraya dönüp orada bir yatırım yapmak istiyor veya vefa borcunu ödemek istiyor. Bu masa tenisi de bunlardan biri olabilir dedim. Eğer federasyon böyle bir şey başlatırsa, bir kampanya başlatırsa, her köye bir masa projesi gibi, bu iş adamları federasyona ulaşıp ben köyüme bir masa tenisi salonu veya odası açmak istiyorum diyebilir. Bir masa, iki masa, federasyon da o kişiye bir antrenör tahsis eder, yani tavsiye eder. Onun parasını da o iş adamı öder. Böylelikle köylerde, kasabalarda insanlar masa tenisi oynamaya başlar diye düşünmüştüm, yazmıştım. O yazının altına çok cevap geldi. Yani şimdi onların isimlerini vermek istemiyorum size. O zaman belediye başkanı olan arkadaşım demişti ki ben de bu kampanyaya katılırım. Federasyonla irtibat kurmak isterim dedi. Hala masa tenisi camiasının içinde olan iş adamlarından birisi ben de bu kampanyaya katılmak isterim, federasyon buna ön ayak olursa demiş idi. Böyle birkaç tane vardı. Şu anda yani zaten yazıyor, onların hepsi benim yazımın altında yazıyor.
Ben böyle bir şeyin olabileceğini düşünmüştüm. O zaman mesela bir arkadaşım bana sen Türkiye'de kaç tane köy var biliyor musun diye sormuştu. Yani absürt bir proje bu. Ben de ona dedim ki 10 tane köy olsun yeter. 10 tane masa olsun yeter. Yani bir yerden başlamak lazım diye söylemiştim. Yani köylerinde bir şeyler yapmak isteyen iş adamlarıyla federasyonu buluşturup orada bir masa tenisi aktivitesi başlatılabilir mi acaba diye yazmıştım. Şimdi diyeceksiniz ki 1,5 sene sonra bunu niye tekrar söylüyorsun? Söyleyeyim. Benim dergimi takip eden insanlar bilirler. İz Bırakanlar diye bir dizi yapıyorum. Eski masa tenisçileri tanıtmak için. Bu neredeyse bir tarihi belge olmaya başladı. Birçok insanın orada bilgileri var. Bu bence çok değerli. Bu da ileride değerlendirilip masa tenisi tarihinde yerini alır diye düşünüyorum. Devam da ediyorum ona. Yani bana bilgi gönderen her insanı oraya ekliyorum. Böyle böyle değerli bir çalışma olduğunu biliyorum. Şimdi geçenlerde eski masa tenisçilerden Hasan Atmaca Denizli bölgesi oyuncularındandı. 74-75 senesi oyuncularından, milli takım kampına da dahil olan oyunculardan birisi bana özgeçmişini gönderdi. Onu yayınladım. Hasan Atmaca kim? Hasan Atmaca 70'li yıllarda bir masa tenisi oyuncusu ama şu anda da çok değerli bir yazar. Yazısı çok kuvvetli. Kalemi çok kuvvetli. O yazdığı biyografide çok etkilendiğim satırlar var. Hasan Atmaca biyografisinde diyor ki bizim o zaman Cahit Mutlu Ankara'dan gelmişti bize diyor antrenör olmaya ve bize çok emek vermişti diyor. Ve raketimiz yoktu, eşofmanımız yoktu. Yani Cahit Mutlu'ya biz çok şey borçluyuz diyor. Onun sayesinde milli takım kampına geldim diyor. Milli takım kampında birçok yeni arkadaşlarım oldu diyor. Yani o kadar güzel anlatıyor ki Hasan. Bu arada da Cahit Mutlu'ya sevgilerimi gönderiyorum. Çok değerli hizmetler verdi masa tenisine.
Hasan bunları anlattığı zaman dedim ki yani bir tek masa ve bir tek antrenör birçok insanın hayatına dokunuyor. Onun için bu her masa, her köye bir masa projesini tekrar gündeme getirmek istedim. Onunla bir daha söylüyorum. Şimdi Hasan Atmaca bana iki tane kitabını gönderdi. Birincisi Yalnız Başına Hüzün, Tek Başına Mutluluk. Öbürü Üç Kafadar Bir Kütüphane. Yazısı çok kuvvetli. Yani çok büyük yazar olacağı belli. Bu kitapları okumanızı tavsiye ederim. Çok değerli kitaplar. Ama benim Hasan'dan bir ricam var. Hasan, lütfen masa tenisinin tarihini yaz. Bu sana yakışır kardeşim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.